Nihai Tüketici kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi bir videoda ben hazırlayayım istedim bu konu hakkında. Yıllardır iPhone kullanıcısıyım. iOS işletim sistemini beğeniyorum, severek kullanıyorum. Ee, böyle bir tamir vesaire, yazılım birçok şeyden hani kendi çapımda anlıyorum ama o yüzden e, birazcık da aslında iPhone'a yöneldim vakti zamanında. Sizlere bu konu hakkında da biraz bilgi vermek, aynı zamanda görsel olarak da e, neden hani iPhone alınır veya alınmaz, e, iPhone almazsak hani ne yapabiliriz? Birazcık bu durumlara göre, halimize, vaktimize göre, önümüzdeki e, düşüncelerimize göre e, bunu sizlere kendi düşüncelerimi ifade etmeye çalışacağım. Şimdi öncelikle yıllardır e, iPhone kullanıyorum. iPhone iki G'den beri falan, iki G zamanında biliyorsunuz ülkemizde bir dönem yoktu. Sonra da e, yurt dışından falan geldi, öyle kullandım. üç G Turkcell getirdi, işte üç G S falan diye ilerledi. Buralara geldik. O dönemlerde ilk başta hem Android hem iPhone kullanıyordum. Çünkü Android'de de herkesin bilmiş olduğu üzere e, açık kaynak kodlu bir yazılım. İstediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Hani o daha böyle göze hitap ediyordu. Daha kısıtlı değildi. iPhone o zamanlar daha da çok kısıtlıydı. Görsellik daha e, zayıftı. E, her şeyi yapamıyordunuz. İşte tema, tema giydirme deriz biz. Tema yükleme, işte zil sesi yapma vesaire. Bunların hepsi problemdi. Hala bir kısmında zaten dört duvar arasındayız. O yüzden e, ben ilk denemelere başladığım zaman e, birkaç sene çift telefon olarak devam ettim. Hem iPhone kullandım hem Android kullandım. E, ikisinin de o, o zamanlar için en azından keyfi başkaydı, tadı başkaydı. Ama geldik e, günümüze doğru ilerledikçe sadece iPhone'la yoluma devam etmeye karar verdim. Ortalama yedi sekiz senedir de bu şekilde. Şimdi e, neden, ne yapabiliriz sizlere onu anlatacağım. Öncelikle bir cep telefonunuz var ise ve işinizi görüyorsa bunu yenilemenin hani bir mantığı yok. Şimdi iPhone, iPhone'u ben kamera için de tercih ediyorum. Evet, gerçekten hani çocuğumun doğumundan, doğumundan tutun da doğum sonraki fotoğraflarından falan, yani kamerayı da birazcık böyle e, nasıl söyleyeyim size, yani kullanma meziyetim var. Bir eğitim almadım kesinlikle. Yani ama çekiyorum. Çektiğim fotoğrafların çoğunu bastırdığımda yüzde yetmiş, yüzde seksen iyi çıkıyorlar. Yani ciddi bir oran. İşte arkadaşımızın mesela bir e, nikahına katıldım. Nikahında resimler çektim. Profesyonel e, kamerayla ve videoyla da hizmet veren bir ekip de vardı ama benim fotoğraflarımdan da gerçekten hani elle tutulur güzel fotoğraflar çıktı yani. Kendisi bastırdı mı etti mi bilmiyorum ama mesela çocuğumun fotoğraflarından e, mesela iPhone X'te çektiğimiz fotoğraflardan falan biz e, albüm yaptık. Birkaç tanesini e, çerçevelettik, hani daha büyük oldu ebat olarak falan. İşte normal resim tablolarına koyduk falan. Şimdi ben iPhone'un evet stabilitesinden memnunum. Bu işlerin içerisinde olduğum için hani böyle format atmak, biçimlendirmek gibi İşte yazılım yüklemek, sıfırlamak, bunları Android'de çok yaşıyoruz. Şimdi mesela ailemde de var. Sadece mesela Facebook var, WhatsApp var. Belki bir de Instagram var. Onun dışında ne var? İşte e, uygu, uygulama olarak E-Devlet kullanıyor, bankacılık uygulamaları kullanıyor, mobil bankacılık uygulamaları ama e, telefon yavaşlıyor. altı ay sonra yavaşlamalar başlıyor. Bir sene sonra perişan duruma düşüyor. Ve bu e, kullanan aile büyüklerim mesela telefonu öyle bizlerin gibi mesela biz genç veya benden daha genç nesiller gibi aktif böyle elinde oyun oynayan, işte sürekli sosyal medyada gezinen, e, şarjı bitene kadar sürekli böyle kullanan, hani anlatabiliyor muyum? İşte YouTube'da video izleyen, misal diyorum işte Clash of Clans oynayan, atıyorum yani. Hani bunları yapan insanlar da değiller. Facebook'ta geziniyorlar, işi bitti mi telefonunu koyuyor. Belki akşama kadar yeri geliyor o telefonu eline alamıyor zaten. Hani ev işlerinden, kendi işlerinden ötürü falan. Ama telefon yavaşlıyor. Telefonda kasmalar, donmalar başlıyor. Ben de zamanında e, iPhone'dan işte Android'e geçme sebep, pardon, Android'den iPhone'a geçme sebeplerinden biri buydu. Ya tabiri caizse terziyiz. Kendi söküğümüzü dikemiyoruz yani. Telefon cebimde yavaşlıyor. Rehber aktarıyorum falan. E, rehberde gezinmek iOS'a göre çok yavaş. Ama o zaman mesela bunu söylediğimde her ikisi de e, tepe modeller. Şimdi tabii bunu savunan olur, savunmayan olur. Buna diyecek lafım yok. E, ama bu saatten sonra zaten bir Apple almak imkansızlaştı gibi bir şey oldu. Yani hani bu para Apple'a verilir mi? Paran olsa dahi verilir mi? Şimdi hep beraber bunlara bakacağız. Neden ekran açtım size? Yani bunu mukayese edebilecek farklı alternatiflerle sizlere bu videoyu çekeceğim. Şimdi mesela geçenlerde bir kardeşimiz dedi ki, abi dedi ben dedi iPhone on üç Pro Max mi alayım yoksa bilgisayar mı toplayayım? Epey bir muallakta kaldı. Günlerce yazıştık, hazır sistemlere baktık, hazır sistemlere özelleştirdik falan bilgisayar için. Ee, birkaç kere bir şeyler çıkardık. Kendisinin işte aksi durumlar oldu, satın alamadı. Ve sonrasında hala bir tekrar satın alacak gibi gene konuştuk falan. Çok karamsarlık içerisinde. A, haklı da. Neden haklı? Ee, parayı nereye harcayacağımızı bile bilemeyecek bir hale geldik. Paramızın çok olmasından yana olsaydı keşke bu durum. Ama maalesef öyle değil. Yani şimdi bilgisayar mı alsam daha iyi olur, cep telefonu alsam mı daha iyi olur? Çünkü hem bilgisayar hem cep telefonu alabilmek yani büyük bir şey bu dönemde. Anlatabiliyor muyum? O yüzden ikilemde kalıyoruz. Ben de sizlere yani iPhone kabaca neydi? elli bin lira. Değil mi? elli bin liralık bir iPhone'un almayıp da ne alabiliriz diye böyle bir alternatifler sunacağım. Şimdi arkadaşlar yakın zamanda bildiğiniz üzere kanalımda videolar çektim. İşte sistem montaj videoları yaptım. Ee, farklı farklı ürün incelemeleri yaptım. Öncelikle arkadaşlar ne yapabiliriz? Mesela bir bilgisayarımız yok. Önceliğimiz bilgisayar olabilir mi? Bu soru bana çok geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi mesela elli bin lira olarak baz alacağım şeyi, e, iPhone'u. Ona göre hareket edeceğim kabaca. Modeline vesairesine göre değişir. Şimdi Intel tarafından veriyorum. Bakın siz A M D tarafından toplayın, daha iyisini toplarsınız. Bütçe dostu olarak. yedi bin serisinden bahsetmiyorum. Intel neydi arkadaşlar? on iki bin dokuz yüz K. Tepe işlemcilerden birisi değil mi arkadaşlar? Akakçe'den şuna bir bakalım. on iki bin altı yüz doksan sekiz liraya Intel'in tepe işlemcisini alabiliyorsunuz. Şu anda benim kasamda takılı olan işlemcilerden birisidir. Ee, ben birçok sistem topluyorum. Değişkenlik gösterir. dokuz bin dokuz yüz K'da görebilirsiniz. Bende on bin dokuz yüz K F vardı, gitti. Şimdi on iki bin dokuz yüz K var. Hani bu ayrı. Ben direkt size, e, bireysel anlamda hani sizler ne yapabilirsiniz? Şimdi bunu aldınız. Mesela bunun yanına kalktınız. Mesela diyorum. Güzel bir anakart aldınız. Ben mesela altı yüz doksan A D D R beşi kullanıyorum. Ama siz D D R dört de alabilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Prime'ınki bu mesela. Ben R O G serisi kullanıyorum. Diyelim ki bunu aldınız. Birisi kabaca on üç bin diyelim. Buna da beş buçuk diyelim. Bir yandan da isterseniz şöyle yapalım. Bir hesap makinesi açalım. Şimdi on üç birisine dedik. Bu arada şey klavye kullanıyorum. Tabii bunda artı eksi yok. Şuradan o yüzden devam edeceğim. beş buçuk da buna diyelim. Bakın on sekiz buçuk. on sekiz buçuğa şu anda Intel tarafında tabii on iki bin dokuz yüz K S de var ama on iki bin dokuz yüz K olarak bile tepe işlemcilerden birisine sahip oldunuz. Yanına Prime serisi bir anakart koydunuz. Tamam mı? Şimdi ben, e, en tepelerden de toplamayacağım. Orta halde toplayacağım. D D R beş RAM dedim Akakçe'ye. Bakın Kingston. Ha, takabilirsiniz beş bin iki yüz megahertz. Bu size kalmış. Bunun daha üstleri de var. Bakın. G-Skill'ler var. Anlatabiliyor muyum? Ortalama diyelim ki biz altı bin lirada iş, e, işlemcimize diyelim. Şey, RAM'imize diyelim. Düzeltiyorum. Artı altı bin de RAM dedim. Ben şu anda ne aldım? Anakart, RAM, işlemci. Doğru mudur arkadaşlar? yirmi dört bin beş yüz liraya ulaştım ve tepe yaptım. Şimdi bunun yanına misal diyorum, e, R T X üç bin seksen yeter mi arkadaşlar? Hani üç bin yetmiş Ti de yeter de üç bin seksen diyelim. Bakın Gigabyte'ı falan geçelim. Asus T U F'lar falan yüksek. Bakalım şöyle bir M S I. Olabilir GameX'e ne kadarmış? on dokuz diyelim arkadaşlar. Artı on dokuz bin. kırk üç bin beş yüz liraya ulaştım. Elimde dört parça var. Anakart, işlemci, RAM ve ekran kartı. Hele ki elinizde bir kasa varsa Bu kasanın sonuçta içinden çıkacak parçaları da ikinci el piyasasında satabilirsiniz. Ya da güç kaynağınız vardır, iyidir. Nedir işte? E, ne olabilir buna? sekiz yüz elli watt, bin watt falan bir güç kaynağınız vardır. bin watt belki bulunmaz evimizde ama bir sekiz yüz elli watt, yedi yüz elli watt olabilir. Onun da hesaplama araçları var internette. Oradan hesaplarsınız. Bu sefer ne olur? Kasanız montajı uygunsa yeni nesil için, ki çok kötü bir kasa değilse zaten uygundur arkadaşlar. Kasa maliyetiniz olmaz, power supply maliyetiniz olmaz. Anlatabiliyor muyum? Zaten bir bilgisayar olduğu için iyi kötü bir monitörünüz ve klavye mouse'unuz, ekipmanınız vardır. Ha, geri kalan buradaki altı bin beş yüz lira bütçeyle, e, şey de yapabilirsiniz. Yani, e, öncelik sıralaması yaparsınız. Nedir? Mesela bunun yanında bir M iki S S D güzel olur. Bir M iki S S D alırsınız. Bakın onu da ekleyelim. Üşenmeyelim. Ben direkt Akakçe'den bakıyorum. Ya şuna çok fiyat performans diyorlar ama ben daha bilindiklere ilerleyeceğim arkadaşlar. Ee, Western Digital alabilirsiniz. Blue serisi olabilir. Veya hepsini geçtim. Ne aldım arkadaşlar? bir terabayt dokuz yüz seksen aldım. Tamam. Gen dört mimarisi yok. Buna lafım yok. Gen dört mimarisi olana çıkarsanız çok daha pahalı olacak. Almışken onu almak gerekir mi? Gerekebilir. Ama o nereden baksanız, hani şöyle bir bakayım ben size hemen. Yani dokuz yüz seksen Pro alsak. Tamam, dokuz yüz seksen Pro da bulduk arkadaşlar. Amazon satıyor. Güvenilir satıcı, sıkıntı yok. iki bin sekiz yüz liraya muhtemelen Amazon'dur onun satıcısı. Bunun ekline, bunu da ekledim. kırk altı bin üç yüz lira oldu. Hadi kasanızı da beğenmiyorsunuz. Elinizde ne kadar bütçe kaldı arkadaşlar? elli binden düşüyorum. üç bin yedi yüz lira bütçe kaldı. Yani güç kaynağı içerisinde bir kasa bile bulma ihtimaliniz fazlasıyla var. Ama görselliğe daha fazla önem verip veya işte farklı seçenekler ararsanız o zaman elinizdeki güzel bir güç kaynağı varsa, yani power supply, üç bin yedi yüz lira sadece kasa olan bir, e, power supply'sız kasada tercih edebilirsiniz. Yani şimdi elli bin liraya iPhone alınır mı? elli bin liraya sıfırdan bir iPhone alınmaz arkadaşlar. Onu size öncelikle söyleyeyim. Şu çayımdan da bir yudum alayım bu arada. Ama elinizde iPhone on üç Pro, on üç Pro Max falan varsa iPhone on dört Pro ve işte Pro Max'e artık tercihinize kalmış geçiş yapabilirsiniz. Lakin unutmayın ki telefonun ömrü yani öyle çok çok aşırı uzun gelmesin. Bir yerden sonra gerek aldığı güncellemelerle gerekse işte kullanımınızın vermiş olduğu yıpranma sürecinden dolayı, e, yıpranacak. Tabii ki iPhone altın gibi değerli ikinci el piyasasında ama şimdi bir bilgisayar mı bir iPhone mu derseniz önceliğiniz bilgisayar olsun derim. Gördünüz elli bin liraya tepe bir bilgisayar topluyoruz. Bakın ben burada şunu yaptım. Anakart, RAM işlemci, ekran kartı M iki S S D olarak yaptım. Ama Bunu kalkıp i yedi de yapabilirim on ikinci nesil, i beş de yapabilirim ki oyun kısmında i beş de daha çok tercih ediliyor. Bütçe dostu olduğu için. Tabi bakmadım şu an neler var. Veya on birinci nesil işlemci de toplayabilirim. Hala fazlasıyla tatmin edecektir sizleri. Anlatabiliyor muyum? Yani söylemek istediğim bu. Yani elli bin liraya güzel bir bilgisayar toplayabilirim. Bakın diğer ekipmanlardan kalkıp da aşırı kısmayacağım. Kötüsünü almayacağım. Ne yapacağım? i yedi veya i beşte toplarım. Yanına gene on altı gigabayt RAM'imi koyarım. Bu sefer ama kasamı da alırım. Boş kasamı. Güç kaynağımı da alırım. M iki S S D'mi gene takarım olduğu gibi. Anlatabiliyor muyum? Anakart tarafında daha uyguna, e, kaçarım. Ama şöyle daha uyguna kaçarım da kötüyü de almam. E, belki D D R dört platformundan devam ederim. O zaman RAM'lerim daha ucuza mal olur. Ama tabii ki ben bu saatten sonra D D R beş ile yepyeni bir sistem toplanacaksa güncelliği açısından geçmenizi tavsiye ederim. Çünkü bundan sonraki toplanacak sistemler uzun süre D D R beş olarak gelecek. Sisteminizi üç dört sene sonra upgrade etmek istediğinizde elinizde artık D D R beş RAM olması gerekecek. Bunu da bir düşünün derim. Onun haricinde toparlamak gerekirse elli bin liraya arkadaşlar iPhone alınmaz. Yok. Elinizde dediğim gibi on üç Pro, on üç Pro Max varsa falan belki düşünebilirsiniz. Bu da ne olur biliyor musunuz? Hani şimdi baktığım zaman getirdiği özelliklere çok bir şey katacak mı? Katmayacak arkadaşlar. Hani, e, hayatınıza çok bir şey değiştirmeyecek. Donanımsal açıdan size verecekleri açısından. Ama şu da bir gerçek. Aa, bu altın gibi bir yatırım aracına döndü. İleride sorun yaşadığınızda elinizde nakit paranız var diyebilirsiniz. Satması kolay, işte değiştirmesi kolay, model düşürmeniz kolay. Öyle bir şey. Ama bilgisayar tarafına geldiğinde bir de bu arada düzeltiyorum. Ben size masaüstü bilgisayardan örnek verdim. Yani bunun dizüstü bilgisayar tarafında çok daha uyguna mal edersiniz. Ama ben böyle o, dizüstü bilgisayarda biliyorsunuzdur ki ne yaparız? İşte RAM yükseltebiliriz. E, S S D, M iki S S D takabiliriz. Bunların da ebatlarını, boyutlarını yükseltebiliriz. Birazcık kısıtlıyızdır. Yani bir ekran kartı değiştiremeyiz. İşte bir anakart değiştiremeyiz. Yani değiştirilir de komple. Kendisi kadar maliyet çıkar. Ekran hani size kalmıştır, sabittir mesela. Monitör gibi sürekli işte değiştirmek istediğinizde ilerleyen zamanlarda değiştiremezsiniz. Ama dizüstü bilgisayar tarafında elli bin liraya yani tepe bir bilgisayar alırsınız. Onu da söyleyeyim size. Yani ben Monster inceliyorum ama Asus'un R O G serisini de alırsınız. İşte M S I'nin gaming makinalarından da alırsınız. Ne bileyim Alienware'lar vardı falan, onlardan getirtirebilirsiniz veya satanı vardır. Bilmiyorum uzun süredir. Onlardan alırsınız, anlatabiliyor muyum? Çok ciddi bir para. Elinizde işinizi görecek olan bir telefonunuz var ise şayet bence onu kullanmaya devam edin. Devir bu devir değil. Yani bu cihazların olması gereken tepe rakam Şimdi geçmişe bakıyorum. beş buçuk, altı, yedilerden başladı. Biliyorsunuz hemen hemen hani, e, düşünüyorum. Ya iPhone X'i altı bin liradan alınabiliyordu. İki tane iPhone X siparişi geçmiştim. on iki bin liraydı arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bunun ne değişti yani? Bu kadar hani. Tamam ortada vergi falan var ama bence ciddi anlamda çok, e, aşırı bir vergi var. Yani bir şeylere sahip olamıyoruz. Ay, çevremizdeki insanlar, dikkat ediyorum, psikolojikman patlama noktasındalar. Yani bugün işte aracıma mesela, e, otuz dokuz litre, kırk litreye yakın bir benzin aldım. Tabii ne söyleyeyim, otuz dokuz nokta yetmiş beş mi ne yani? yedi yüz yetmiş lira benzin parası ödedim az önce. Yani bu nereye gidiyor? Ben öncesinde, e, iki yüz iki yüz elli liraya depo dolduruyordum ya. Depo. Çünkü niye? dört küsur lira, beş liraya yakın bir şeydi benzin aracı aldığım zaman. Benim arabam elli litre benzin alamıyor zaten. Hani yani tamamen böyle artık boş mu olması lazım? Çok konu dağılmasın. kırk beş kırk altı litre mi alıyor toplamda? Öyle bir şey. Anlatabiliyor muyum? O yüzden paranızı iyi değerlendirin. Ha bir bilgisayarınız yoksa alın diyorum. Niye yönlendiriyorum? İki hafta önce aldığım donanımlarda bile fiyatlar değişiyor. Bir arkadaşım benden bir şey istiyor. Onu alıyorum falan. Yapıyorum montajını. Ya yüksek fiyattan mı almışız diyorum. Vallahi diyorum ki üç gün bekle. Ya bunun için, e, müneccin olmaya gerek yok. üç gün bekliyor falan. Ya abi üç yüz beş yüz lira artmış. üç yüz beş yüz liraya, e, çoğu insan bir günde kazanamıyor. Öyle bir para. Aradan iki hafta geçiyor. bin lira artmış ya. Ee, ya ülkemizde maalesef hiçbir şeyin fiyatı düşmüyor ki. Yani şimdi ben mesela i dokuz dokuz bin dokuz yüz K sattım. Kaç senelik işlemci? dört sene mi? dört senelik falan. Garanti falan da yok yani. dört sene öncekinin aldığımın iki katına gitti. Şimdi herkes diyor ki ya pahalı satıyorsun ama piyasa böyle, ne yapayım? Al, sattığımız şeyi ucuza satarsak alacağımızı, e, ucuza verecekler mi bize? Versinler, ben de ucuza satayım. Yani dokuz bin dokuz yüz K'yı satıp da on bin dokuz yüz K'yı alırken arada bin lira falan veya işte bin beş yüz lira fark istiyorlarsa tamam yapalım. Hakkıdır. Ben o zaman kendiminkini üçe aldıysam bir buçuğa satayım. Anlatabiliyor muyum? Ben gene dörde alabilecek miyim mesela? Yani ikiye satayım veya. Alamıyorsun ki. Zamanında üç liraya aldığın işlemci şu anda beş altı lira. Bakın size on iki bin dokuz yüz K gösterdim. Zamanının dokuz bin dokuz yüz K'sı değil midir yani tepe işlemci olarak? E, dokuz bin dokuz yüz K aldığımız zamanki asgari ücrete bakın. Tamam gene üzerinde tabii ki fiyatlar pahalıydı ama bir de şimdiki on iki bin dokuz yüz K ile mukayese edin. Anlatabiliyor muyum? Bir de diğer ekipmanlar vardı. Anakartı, RAM'i, D D R beş dediler. D D R beşin fiyatları ortada. Bunların hepsi telefon piyasasına da yansıdı. Yani, e, altın gibi diyorum ya sürekli. E, kusura bakmayın başka terim yok. Yani öyle bir değerli oldu yani. iPhone bir yatırım aracına dönüştü. Gram altın alamayanlar veya işte daha farklı seçeneklerle, e, bir yatırım yapmak isteyen iPhone alıyor. E, keza araba sektörü, otomotiv sektörü de böyle oldu.
Ne kadar kısıtlamalar gelirlerse gelsin, e, yani acayip bir piyasa var. iki bin on yedi model i yirmi aracımızı altmış dokuz bin liraya satın almıştık sıfır olarak arkadaşlar. altmış dokuz bin lira. Şimdi elli bin liraya iPhone telefon satılıyor. Varın artık siz bunu mukayese edin arkadaşlar. Ya bunun haricinde artık daha ekleyebileceğim bir şey yok. Ben diyorum ki sizlere işinizi görecek bir telefonunuz varsa o telefonu kullanın. Kullanmaya devam edin. Ha, ekranda sorun var. Ekranınızı yenileyin. Bataryanızda bir sıkıntı var. Bataryanızı yenileyin. Ama önceliğiniz cep telefonu olacak dönemde kesinlikle değiliz. Ha, diyeceksiniz bilgisayarım da var iyi kötü. O zaman paranıza sahip çıkın. Biriktirin, kenara koyun. Ee, ve bence dövize de yönelebilirsiniz. Kesinlikle bu bir yatırım tavsiyesi değildir ama çünkü T L her gün değer kaybediyor. Yani kendinize, ben sizi yönlendirmeyeyim. Döviz olur, altın olur, bir şey olur. Yani kendinize bir, e, yatırım aracı bulun ama, e, şey olmasın yani risklerini falan siz alın. Tamamen siz karar verin. Siz internetten okuyun, araştırın. Bazı yatırım araçları, burada yatırım tavsiyesi vermeyeceğim kimseye, ha, düşmüyor. Ya şöyle, bugün düşüyorsa bir sene sonra zaten almış başını gitmiş oluyor. Bunun birçok örneğini yaşadık. Ona da kısaca örnek vereyim. Mesela ben çocuğuma altın almaya başladığımda çeyrek altın doğumundan sonra üç yüz, üç yüz seksen beş liradan başlamışım. Çocuğum şu anda üç yaşında, altın kaç lira siz düşünün. Yani bu üç yüz seksen beşten başlamışım. dört yüz elli, dört yüz altmış, beş yüz küsür öyle gitmiş. Ben sekiz yüz liraya bile çeyrek altın aldım. Ama şu anda çeyrek altın ne kadar? Bir bunları bir düşünün bakalım. Anlatabiliyor muyum? Ne oldu? Bir, ben size ama tekrardan söylüyorum. Ben size nihai tüketici olarak bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Burası bir yatırım kanalı değil. Biz ne yaptık şu anda? iPhone'un, e, yeni çıkarmış olduğu modeliyle, e, bunların incelemesini yaptık arkadaşlar. E, mukayese ettik piyasa şartlarıyla. Benim düşüncem kesinlikle alınmaz. İnşallah diyorum daha ileriki yıllarda daha çok erişilebilir olur da kardeşlerimiz, benden sonra gelen kişiler inşallah daha rahat bunlara erişebilirler. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.